Nisanur, ee, hastalanınca sana bir içecek yapıyorum ya, onun için neler koyuyorum?
Zencefil limon.
İlk baştaki. Limon değil.
Zencefil.
Aferin sana be.
Anne ne, neden bildim biliyor musun?
Hmm,
Hasta olunca içiyoruz ya.
evet. Ee, Nisanur.
Nereden içmiştik o yüzden hatırladım.
Sen bunu çok seviyorsun. Ee, babayla da çok yapıyoruz evde böyle.
Oyun.
Ha, evet oyun. Ne oyunu? Böyle ne oyunlar oynuyoruz?
Bardakları.
Başka? Başka?
Hmm, bir de taşlarla oynuyoruz.
Başka? Başka? Böyle e, birbirimizi arıyoruz böyle.
Körebe.
Evet. Aferin sana kızım benim.
Küre diyordu. Körebe diyordum.
Hı hı.
Az.
Nisanur. Hmm, benim şimdi e, nasıl anlatabilirim bunu sana? Bunu geçeyim sonra anlatayım. Dur şimdi. Hmm.
Anne şöyle koy. Ben
Nisanurcuğum, yaz gelince
meyve mi?
yaz gelince giyilen bir kıyafet.
Tişört.
Güneşten korunmak için.
Güneş. Tişört.
Ba- he, Güneşten neyle korunuruz peki?
Hmm, güneşten neyle kurunuruz?
Evet.
Tişört ve etek.
Korunmamız için. Ay bize güneş gelmesin diyoruz.
Şapka.
Evet, aferin.
Anne niye hatırladım biliyor musun?
Hı,
Benim en zamanında şapkam vardı. O bana olmadığı için onu hatırladım.
hı, tamam. Şimdi Nisa'cığım, e, bizim sınıfımızın kap benim sınıfımın kapısının üstünde hangi hayvan vardı?
Karga.
Hayır. Ha, yaklaştın. Karga değildi o. Neydi?
Bilmem.
Neydi neydi? Karga değildi o. Neydi? Karga gibi bir hayvan hani. Neydi?
Köre. Köyle mi başlıyor?
E, evet, K ile başlıyor.
Kara. <laughs>
Hadi bulursun.
Kara.
Hadi söyle.
<laughs>
K.
<laughs> Karga.
Hayır, karga değil.
<laughs> Ördek mi?
Ay ya, o ya tamam, bilemedim bunu.
Altı yaşa.
Ee, Nisanurcuğum. Hmm, hani böyle bunu da sonra anlatayım. Anlatamadım. He. Şimdi biz doğalgaz kullanıyoruz ya.
Hı?
O doğalgazı kullanırken onun karşılığında bir şey ödüyoruz. Eve bir kağıt geliyor. O kağıdın ismi ne?
Karga.
<laughs> Ya.
<laughs> Karga.
Hayır. Eve geliyor ya. Do- geç kargadan geçtik. Eve geliyor ya.
He.
Doğalgaz. Neyi doğalgaz? Kağıt geliyor. Hani ona göre para ödüyoruz. Ne onun adı?
Dur, düşüneceğim. Fatura.
Evet. Allah seni ne etmesin.
Fo'yla başlıyor. Ha, şunları okuyor.
Ee, Nisanur. Ee, resim yapabilmek için neye ihtiyacın var?
Kalem.
Başka?
Boya.
Başka?
Hmm.
Resmi neye yaparsın?
Sulu boya.
Resmi neye yaparsın?
Reskat.
Hı.
<laughs>
Oo, bu neymiş? Ha. Kötü insanlar suç işlediğinde nereye götürürler?
Polisler ha, hapse atar.
Evet. Ya oranın ismi ne? Hapis.
Hapis.
Hadi kabul edelim bari.
Çıkamasınlar diye kara kere koymuşlar.
Sen gece neden tek yatamıyorsun?
Çünkü korkuyorum.
Neden?
Ee, çünkü
Neden korkarsın sen?
çünkü şuradaki şey var ya. Şuradaki,
Tamam, neden korkarsın?
evet, anlatayım.
Nisanur, ışık yanmazsa ne olur?
Karan karan.
Ha, ondan bahsediyorum. Karanlıktan korktuğun için uyumuyorsun sen. Hmm, bizim seninle çok yaptığımız bir şey. Ee, yumurtayı çırpıyoruz.
Aa, sucuklu yumurta.
Hayır, yumurtayı çırpıyoruz sonra fırına atıyoruz ya, ne yapıyoruz seninle?
Yumurtayı çırpıyoruz, kek.
Evet.
Mis gibi kek.
Yapmayı en çok sevdiğin şey.
Yapmayı en çok sevdiğim şey.
Evet.
Salatalık.
Hayır, hayır. Yapmayı, ders anlamında yapmayı en çok sevdiğin şey.
Kitap.
Başka?
Kitap okumak.
En çok neyi seviyorsun?
En çok ses.
Tahtana yapıyorsun falan.
Resim.
Evet.
Bak anne yaptım bile dün.
Hmm. Ee, bunu bilebilir misin ki?
Bilemem.
İyi insan <laughs> İyi insanlar nereye giderler Nisa?
<laughs> İyi insanlar hapise girmez.
Tamam. Hmm, cehennem değil.
Ankara.
Cehennem değil.
Hmm. İyi insanlar nerede? İstediği yere.
Anlatamadım <laughs> sanırım.
Ya anne bilmiyorum.
Hani deden ne oldu senin? Deden ne oldu? Hüseyin deden.
Dedem. Hüseyin dedem öldü.
Heh, evet. Onlar nereye giderler?
Anne. Anne bir şey diyebilir miyim?
Hayır, bana onu anlat. Nereye giderler?
Tabii ki de nereye? Biliyor musun?
Hı.
Ben bil, ben ben buldum. Ama ben buldum.
Söyle. Söyle.
Mezar.
Mezar. Tamam, mezara giderler. Cehennem değil.
Kur'an okumaya.
Tamam. Misoş. Cehennem değil. Başka ne vardı?
Başka ne vardı?
Unuttun değil mi? Tamam. Geçiyoruz bunu. Tamam. Otur. Otursana kızım.
Hani bunları niye anlatmıyorsun?
Kızım oturur musun? Aa, çünkü anlatamadın. Bilemedin.
He. Şuraya koy. Hani şuraya koyabilirsin. Ay.
Nisanur.
Hı.
Ee, sen geçen gün neyi neyini kesmiştin?
Salatsı.
Hayır, neyini kesmiştin? Neyini kesmiştin? Ben sana kızdım. Hayır, böyle yapmamalısın dedim. Ne kesmiştin?
Ne? He.
Ne?
Hmm.
Söyle.
Ee.
Söyle kızım.
Salam mı?
Sa- Nisa. Salam mı kestin diye kızdım. Neyini kesmiştin de kızmıştı.
Annemi kesmiştim de kız.
Evet, makasla kesmiştim ben, buldum yerde.
Saç.
Ha? Şimdi saçımızı kestirmek için nereye gitmeliyiz?
Kuaföre.
Evet.
Anne ben zaten kuaför olarak tamamen saçımı kesmişim.
Ha, Nisa. Ee, sen kardeş istiyorsun ya. Senin kardeşin...
Hamile.
Evet. <laughs>
<laughs> Ben söylemeden ben bildim.
Hı, çünkü çok istediğin için olabilir mi?
<laughs> Evet.
Ee, Nisanur, cumartesiden sonra hangi gün gelir?
Salı.
Cumartesiden sonra.
<laughs> Hmm,
Cumartesi.
Cumartesi. Hmm, Cumartesi salı.
Aa, inanmıyorum şu an bilemediğine. Cumartesiden sonra hangi gün gelir?
Cumartesiden sonra pazar.
Evet. <laughs> Niye bu kadar şaşırdın anlamadım.
<laughs> Çünkü günleri unutuyorum bazenleri.
Ee, Nisan.